Eğer ki sorgulamayı öğrenirsen hayatta anlam aramazsın, hayata anlamı kendin katarsın. Bu tip sorularda eşitsizliklerde çözüm kümesini bulmak için ilk olarak bir çarpanlara ayırma yapıyordum. Burada dikkat etmem gereken yer, çapraz çarpıp topladığım zaman bana işaretiyle birlikte ortayı vermesi gerekiyordu. Şu halde de verdi. Buradan bir kökümüz üç gelecek, diğer kökümüz de m olarak bulunmuş olacak. Bundan sonra iki tane durumum var aslında. Sıradaki adımım da işaret tablosu yapmak. Birinci durumum m sayısı üçten küçük olabilir. O halde bu şekilde olabilir. İkinci durumum da m sayısı üçten büyük olabilir. O da bu durumda olabilir. Adam bana diyor ki sıfırdan küçük olduğu yerleri işaretle. Sıfırdan küçük olduğu yerlerde burası. Çözüm kümesini yazacak olursam da sol taraf için bu şekilde, sağ taraf için de bu şekilde yazabilirim. Çözüm kümesinde iki tane tam sayı değerimiz varsa üçten sonraki tam sayı değerimiz dört, sonrası beş ve m değerini de ben burada altı olarak kabul edersem eğer bir sıkıntı çıkmayacak. Aynı mantıkla buraya da düşünürsem üçten önceki tam sayı iki, sonrası bir, m değerimizi ben buradan sıfır alırsam bu kümeyi yine sağlattırmış olacağım. Ama soru bana diyor ki m pozitif olsun. Burada m'i sıfır olarak bulduk. Dolayısıyla bu kısım işime yaramıyor. O halde m'in değeri ne geldi buradan? altı geldi. Ne yapıyorsun? Eşitsizliklerde sıkıntı çeken arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki seviniyor.